Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ücretsiz hediye alacağız. Zaten arkadaşlar ben hastayım. Yani tabii ben hasta olmama rağmen video çekiyorum sizler için. Ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar. Biraz kendimi halsiz hissediyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi zaten biraz bakım yapacağım, makyaj yapacağım ve çıkacağım. Yani öyle olacak. Şimdi dişlerimizi fırçalayalım. Kapatalım. Of, kapanmıyor bu da ya. Ha, tamam. Şimdi gideceğiz, telefonunu alacağız, çanta hazırlayacağız. Bilmiyorum ya, o kadar da gerek yok aslında da. Neyse dur, bekle. Gözümü takacağım bu arada ben. Ah, şöyle. Ben zaten hastayken arkadaşlar bu gözlüğümü takıyorum yani, ne bileyim. Takıyorum işte. Çantama da telefonu koyduk. Hey, o zaman çıkabiliriz. Şimdi ben makyaj yapacağım. Yani kim hastayken makyaj yapmaz ki? Tabii ki de ben yapacağım aşkım. Ben makyaj yaparım hastayken. O yüzden yani. Şimdi alnım çıkmıyor. Neyse. Şuradan böyle süreceğim. Şöyle çok güzel böyle highlighter gibi. Çok güzel. Bir anlık almıştım. Şimdi renkli far süreceğiz ve bitecek. Şöyle. He. Mis gibi olduk. Rujumuzu da süreceğiz. Şimdi. Aslında gerek yok da neyse. Şöyle böyle koyayım ben. Güneş kremimizi tabii sürmeden olmaz. Acaba hangi gözlüğü taksam? Bunu mu giysem, bunu mu? Aslında bunu da seviyorum ama hastayken ben daha çok bunu takarım yani. Sen hadi artık çıkalım. Ama çok farklı giyindim ya. Biraz ısınarak giyinelim. Biraz kalın giyinelim. Hangi cüzdanı alsam? Bunu mu aldım valla. Şu adama bak, tipsiz. Dın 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 dın. Tamam. Şimdi güvenelim. Oo, güzelim şeyler gitmiş.
Tamam, böyle yapalım. Bakalım bakalım. Çocuklar burada var. Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şimdi selamünaleyküm adam. Yani tabii ki ben böyle yani hasta olduğumda buraya gelirim. Ve benim oğlumun ben bu şapkayı taktığımda adam oluyorum dediği şapka. Yani çok saçma. Burada da güzel bir şeyler gitti. Zaten ben bu oyuncakları almıyorum çünkü zaten Liye büyüdü. Ben bu çantayı alacağım. Valla ücretsiz hediye çıksın. Güzel bir şey çıksın ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Bu muydu gerçekten ya? Of, İğrenç. Almayacağım. Neyse toku bakalım öyle diyemem ben. Ama almayacağım onu. Hadi o zaman ödemeye geçelim de. Buradan başka bir şey alacak mıyım ben? Hayır. Şimdi çantamı alıp da çıkalım. Şöyle ha. Evet efendim, ben geldim. Şunu alacaktım ben. Bakayım ben. Bakayım şöyle. Bakın efendim. Nakit mi kredi kartı mı? Aa, zaten 10 liram var. 10 liraya burada bir şey mi alacağım? Neyse. Ben kredi kartıyla ödüyorum. Nereden ödemem gerekiyor? Adam. Buradan, şu yeşil noktadan. Tamam, şöyle ödeme yaptık. Tamam. Başka bir şey alacak mıyım? Hayır. O zaman arkadaşlar evde görüşürüz. Bunun neden burada bir var? Tamam. Haydi bismillah. Tamam, şimdi karakterim nerede? Karakterimi alalım, alalım, alalım. Alalım, alalım. Alalım, alalım. Evet arkadaşlar, ben geldim eve. Şimdi şu cüzdanların da burada ne işi var Allah bilir valla. Tamam. Şimdi ben telefonumu ben hazırladığım çantayı almamışım arkadaşlar. Çok komik. Gitmişim hazırlamışım, bir de çanta almamışım. Yani çok garip tabii, benim beyin max IQ %100 gerçekten. Şimdi hangi maskeyi taksam? Geçen gün şu pembeyi takmıştım. Bu sefer mor olsun, hadi mor. Moru takacağım. Şimdi hemen banyoya gidelim. Makyajımı sileceğim. Şöyle koyalım bunu. Gözümü de çıkıp yüzümü yıkayıp makyajımı sileceğim.
Şöyle yıkayalım. Makyajımızı da sildik. Tamam. Bunu da böyle yaptık. Okey. Çok güzel. Şunu da şöyle çekeyim. Valla neden gözlük taktım ben size söylemiştim zaten. Ben hastayken daha çok bu gözlüğü takıyorum. Ne bileyim yani. Şunu da şöyle koyalım. Ve videoyu bitireceğim zaten birazdan. Valla çocuklar zaten okula söylemiş miydim videonun başında? Hatırlamıyorum. Şuradan zaten birazdan Melisa ile buluşmayı planlıyorum. Şöyle kapatalım bunu. Melisa'cığımla buluşacağım. Öyle olacak yani. Melisa ile buluşacağım. Bu çantayı alacağım zaten yanıma, ne giysem bu sefer farklı bir şey giyeceğim. Şunu giyeceğim. Şu daha güzel oluyor. Tamam. Şimdi hemen maskemi çıkaracağım. Gözümü takıp da çıkacağım. Şöyle. Şimdi zaten takılı olsun. Pek bir sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle tip videolar istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Oh, video bitti çok şükür. Hastayım ben. Hastayım. Neyse bay bay. Oh.